Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün nasıl hızlı kupa kalabilirsiniz? Onu göstereceğim videoya. Geçmeden önce aşağıdan kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın bu arada. Ustalık kasma videosunu bayağı beğenmişsiniz. Ben yirmi beğeni istemiştim. Siz yetmiş iki beğeni atmışsınız. Şu anda ekranda göreceksiniz. Zaten ben de buna benzer bu video olarak bunu çektim. Umarım bunu da beğenirsiniz. Buna da otuz beğeni gelirse devamı gelir. Çok uzatmadan videoya geçelim. Temel kupa en kolay nasıl kasarsınız? Bugün ondan bahsedeceğim. Öncelikle en az kupa olan karakterleri on beş rütbe yapmaya başlayarak kasabilirsiniz. Ben on beş rütbeye hangisi yakınsa onu kasacağım. Tüm karakterlerinizi on beş rütbe yapabilirsiniz. Kolay bir şekilde zaten. Sonra tüm karakterlerinizi on beş yaptıktan sonra yirmi rütbeye kasmaya başlayın. Şimdi ben mor ile oynayacağım. En yakın off, çünkü tek hesaplaşma girseniz daha iyi olur. İlk dört girseniz kupa ve kazanma seriniz artıyor. Bu şekilde kazanma serisinden de beş kupa fazladan alabilirsiniz. Şu an bir maç gösterme olarak oynayacağım maçımıza hemen geçelim. Evet, maçımıza geçtik. Mo karakteriyle çok iyi oynamıyorum. Ama çok da kötü değilim. Çok değişik hasar atıyor. Kafası neye ısınırsa ona fazla hasar atıyor gibi bir şey. Bu arada yeni gelecek. Güncellemede elli rütbe geliyormuş. Bendeki dört tane otuz rütbe elli rütbeye dönüşecek. Herhalde, emin değilim. Yeni kutular falan da geliyor. bin kupa üstü karakterler bin kupaya düşecek. Benim için bayağı iyi oldu sizce. Nasıl oldu?
A little bit up, a little bit up. I'll show you how to fight dirty.
Adam aniden önüme çıktı. Maçtakiler bot. Bu arada daha hızlı kupa böyle kasabilirsiniz. Çok iyi aldık, ölebilirdik.
I'm on the rat race. Every day I'm shuffling.
Evet, kolayca maçı kazandık. on beş rütbeye bir maç kala geliyorum. Hemen. Bu arada ustalık çılgınlığı da var. Ekstra altın kredi de alabilirsiniz buradan.
Evet, son maçımıza geçelim. Arkadaşlar, Moe'yi on beş rütbe yaptım ama video kaydı kapandı. O yüzden kusura bakmayın. İkinci karakterimiz Mandy. Onu da on beş rütbe yapacağım. Şu an on dört rütbe.
Don't touch my candies, Chester! Lousy licorice. Too sweet for this world! One taste is all it takes. Next time, it'll be Chester. Moldy mess! Lollipop Rob! Sugar Blast!
Thank God that the brothers on the rise now. Endless celebrations all in my house. Levitating now, I'm super duper fly now. Lemon water, but D C where I reside now. Put the time in while you always yelling time out. With it, cause I know I'm coming with it. You were sitting, you were wishing.
Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Bay bay.
In the summer, have him yelling fall back.